Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde e, link etiketlerini göreceğiz. Link etiketleri için daha önce oluşturduğumuz H T M L dersleri klasörümüz içerisinde bulunan sayfalar, başlık, indeks, paragraf, resim, sıralı liste, sırasız liste, yatay çizgi olan sayfalarımıza link vererek işlemlerimizi yapabiliriz. Tekrar geliyoruz. Not defterini açıyoruz. Not defterini açtıktan sonra H T M L etiketlerini yine aynen yazıyoruz. Hemen geldik sayfamıza, H T M L etiketlerini alıyorum. Head, title, link işlemleri diye bir başlık atıyorum ve title etiketimi kapatıyorum. Body etiketimizi oluşturuyoruz. Body etiketimizi de kapatıyoruz. Şimdi link işlemlerimizi burada gerçekleştirebiliriz. Bir sayfaya link vereceğimiz zaman kullanacağımız etiket bizim e, A etiketimizdir. A etiketini açtıktan sonra hemen içerisinde e, A etiketinin parametrelerini, attribute'lerini yazmamız gerekiyor. Burada ilk olarak e, açmak istediğimiz sayfayı belirtmeliyiz. Bu bir internet adresi olabilir, bir sayfa olabilir, bir resim olabilir, herhangi bir dosyada olabilir, bir Word, Excel dosyasına falan da link verebiliriz. Bunun için A etiketi içerisinde href dediğimiz, hyperreference dediğimiz etiketi açıyoruz. Buradaki etiket, e, özelliğimiz bizim açmak istediğimiz sayfayı belirtmemiz gerekiyor. Hemen geliyoruz buradaki e, href e, iç, içerisine, tırnağı, çift tırnağın içerisine e, dosyamızın yolunu yazıyoruz. Bizim daha önceden yapmış olduğumuz bir e, resim H T M L sayfamız vardı. Bu sayfayı açmak istiyorum mesela. Resim H T M L diye dosya adını ve uzantısını belirtiyoruz. Sonra A etiketinin içerisinde bir yazı, bir resim belirtebiliriz. Böylelikle ekrana çıkacak olan ve tıkladığımız zaman bize açmasını istediğimizi belirtmiş oluyoruz. Ben burada geliyorum, resim dosyasını açmak için tıklayınız diye belirttim. Ve A tagini geliyoruz hemen bir alt tarafta kapatıyoruz. Slash işaretimizi de unutmayalım. Kapattıktan sonra hemen testini yapalım. Dosya menüsünden kaydet diyorum ve bu sayfamızda yine H T M L dersleri klasörü içerisinde link nokta H T M L adıyla kaydediyoruz. Kaydettikten sonra geliyoruz. H T M L dersleri klasörümüzü açıyoruz. Link H T M L burada kendini gösteriyor. Açtığımız zaman resim dosyalarını açmak için tıklayınız yazısı bu A tagi içerisinde yazmış olduğumuz yazıydı. Buna tıkladığımız zaman bize de açacağı sayfa resim H T M L isimli sayfaydı. Resim H T M L isimli sayfamız karşımıza gelmiş oluyor. Biz e, yazılarımıza link verdiğimiz zaman otomatikman H T M L tarafında mavi ve altı çizgili olarak geliyor. Ziyaret edilmiş olan e, link de biraz daha bordo bir renkte karşımıza geliyor. Devam edelim tekrar e, link işlemlerimize. Farklı farklı linklerimiz bulunmaktadır. Geldim. Yine bir link daha vermek istiyorum. B R etiketini atıyorum burada bir alt satıra geçmek için. Yine A tagini açıyoruz ve içerisine yine aynı şekilde href e, etiketini açtıktan sonra eşittir çift tırnak diyoruz. Geldim. Mesela benim e, daha önceden oluşturduğum e, klasör içerisinde şöyle klasörünüzü kontrol edebilirsiniz. Başlık, indeks, paragraf, resim, sıralı liste, sırasız liste, yatay çizgi isimli dosyalarımız vardı. Bunlardan bir tanesini açmak istiyorum. Başlık H T M L'i açmak istiyorum. Başlık nokta H T M L dosya ismini belirtiyoruz. Ve hemen geldim yine A taglerin içerisine e, başlık isimli dosyayı aç diye belirtelim. Ve tekrar geliyorum, yine A etiketimi burada kapatıyorum. Dosyamızı kaydediyoruz ve tekrar geldik klasörümüzün içerisinden link H T M L'i çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımız zaman ikinci bir yazı başlık isimli dosyayı aç tıklıyorum. Başlık özelliklerimizin olduğu sayfayı açıyoruz. Bir geri geldim. Resim dosyasını aça tıkladığımız zaman resim isimli dosyayı açmış oluyoruz. Devam ediyoruz. Farklı farklı linkler oluşturabiliriz. Mesela e, bir internet adresine link vermek istiyoruz. Bunun için yine A tagini açıyoruz ve içerisine href eşittir çift tırnak diyoruz. Mesela Google'ı açmak istiyoruz. Hani arama motoruna link vermek istiyoruz. Bunun için H T T P iki nokta üst üste slash slash w w w nokta google nokta com olarak belirtiyorum. Burada internet sayfalarına link verirken H T T P ile başlamak zorundayız. iki nokta slash slash ondan sonra internet sayfamızın adresini yazıyoruz. Hemen geldim alt tarafa. Ee, Google için tıklayınız diyorum. Tekrar geliyorum, yine A tagini burada e, kapatıyoruz ve test ediyoruz. Kaydettik. Dosyamı yenilediğim zaman H T M L sayfamı Google için tıklayınız ve tıkladığım zaman bana e, Google arama motorunu açmış oluyor. Devam edelim. Tekrar geldim. Bir e, resme link verebiliriz. Yine bir B R komut atıyorum bir alt satıra inmek için. Yine A tagini oluşturuyorum burada. Geldik.
Eşittir. Çift tırnak içerisinde. Images klasörü içerisinde bizim resimlerimiz vardı. Images slash İstanbul nokta jpeg isimli resmi bana aç diyorum. Burada dikkat etmemiz gereken açmak istediğimiz resmin yolunu belirtiyoruz. Resimlerimiz images klasörü içerisindeydi. İsmi de İstanbul nokta jpeg'ti. Bunu belirttikten sonra yine büyük işaretini yaptım. Geliyorum. İstanbul resmi için tıklayınız diye belirtiyorum. Ve yine hemen alt tarafta e, A etiketini kapatıyoruz. Tekrar kaydediyoruz dosyamızı. Tekrar test ediyoruz. Link H T M L çalıştırıyoruz. Ekrana resim için tıklayınız yazısı geliyor. Buna tıkladığım zaman bana resmi açıyor. Şurada da zaten vermiş olduğumuz linki takip edebiliriz. Tekrar geldim. Yine link işlemlerinde. Bazen de ekranda e, resim olur. E, resme tıkladığımız zaman herhangi bir sayfayı veya yine resmin işte daha büyük halini falan açmak için kullanabiliriz. Bunun için de yine aynı mantığı kullanıyoruz. A tagini açıyoruz. Yine href etiketini aldık. Eşittir çift tırnak içerisinde. Mesela e, resmin küçük bir görüntüsü olacak. Tıkladığım zaman büyük halini açmasını istiyorum. Büyük hali bizim zaten klasörümüzde mevcut olan haliydi. Images klasörü içerisinde geliyorum. E, İstanbul nokta jpeg isimli resmi yine link olarak çağırıyorum. Burada sadece farklı olarak e, yazı yerine bu sefer ekrana resmin çıkmasını istiyoruz. O zaman img etiketiyle, yani image etiketiyle bizim resmi çağırmamız gerekiyor. Image source kaynak içerisinde çift tırnak geliyorum. E, images klasöründen slash bana İstanbul nokta jpeg isimli resmi getir diyorum. Yalnız resmimiz büyük olduğu için burada boyutunu biraz küçültelim. Width diyorum. Çift tırnak içerisine iki yüz piksellik bir boyut veriyoruz resmimize. Ve hemen geldik alt tarafına resim etiketini kapatıyorum. Yani A etiketini kapatıyorum, pardon. A etiketini kapattığımız zaman bu şekilde ekrana resmi çıkartıyoruz. Resme tıkladığımız zaman da bize gidiyor. A etiketi içerisinde tanımlamış olduğumuz e, tekrar resmin orijinal halini açmış oluyor. Dosya kaydet diyorum. Link H T M L isimli dosyamı çalıştırıyorum. Ekrana resmin küçük bir görüntüsü çıkıyor. El işaretimiz geliyor. Tıkladığımız zaman tekrar resmin büyük halini açmış oluyor. Yine link işlemlerimizi yaparken e, mail adreslerine, telefon numaralarına link verebiliriz. Bunun için tekrar geldim. Bir B R etiketi daha atıyorum. Bir alt satıra indim. Burada geldim, yine A komutunu açıyoruz. Şuraya eşittir çift tırnak içerisinde e, bir telefon numarasına link vereceğim mesela. Tel iki nokta üst üste. Burada bir e, telefon numarası belirtmem gerekiyor. sıfır iki yüz on altı işte sallıyorum yedi yüz seksen sekiz seksen dokuz seksen dokuz şeklinde kontrol edelim.
Bir rakam daha eklememiz gerekiyor. Herhangi bir numara belirttim burada. Geldim. Burada da e, iletişim için arayınız diye yazalım. Veya telefon numarası da tekrar buraya yazılabilir. A tagini burada kapatıyorum. Burada telefon numarasına link vermiş oluyoruz. Özellikle e, cep telefonlarında mesela internet sayfalarına girdiğimiz zaman telefon numarasını aramak için tıkladığımız zaman e, bizi e, otomatik olarak e, arama ekranına telefon numarasını çıkartmasını istiyoruz. Bu gibi durumlarda linkimizi bu şekilde ayarlamamız gerekiyor. Tekrar dosya kaydet diyorum. Bunu şu anda e, P C ekranlarında göremeyeceğim. Benden harici bir protokol çalıştırmamı isteyecek. Şöyle tıkladığım zaman şu anda ekrana e, bir ekran karşımıza geliyor. Normalde ama biz bunu telefon ekranlarına tıkladığımız zaman bize otomatikmen e, arama ekranını getirecektir. Tekrar geldim. Yine mail adresleri için de aynı şekilde e, A tagi içerisine geliyoruz. Href eşittir çift tırnak. Mail to, burada mail gidecek olan adresi belirtiyoruz. Geldik buraya. Adem Alim at hotmail nokta com adresine mail atmasını istiyorum mesela. Yine işaretimi kapattım. Geldim. Mail için tıklayınız diye belirtelim. Ve yine A etiketini burada kapatıyorum. Tabii mail için bilgisayarınızda bir e, mail programının yüklü olması gerekebiliyor. Veya cep telefonlarınızda tıkladığınız zaman otomatikmen e, e-posta programınızın kime kısmına buradaki adresi getirecektir. Şöyle tıkladığım zaman şu anda benden bir e-posta yazılımı yüklememi istiyor. Ben de şu anda yüklü değil. Yüklü olan kişiler de otomatikmen adres kısmına, kime kısmına orada belirtmiş olduğunuz mail adresini gönderecektir. Bu eğitimimizde bu kadar. Sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.